Devşet sistemi kötü bir sistemdir. Tek iyi bir tarafı vardır. İyi tarafı nedir o? Taht kavgası olmuyor. Çünkü kimin başa geçeceği belli. Evet Akyol, doğru söylüyorsun. Sonra Genç Osman geldi. Genç Osman. Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşündü. Evet, Osmanlı tarihinde ilk defa bir padişah ben Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracağım dedi. Sonra ne yaptı? Şeyhül İslam'ın kızı ile evlendi. Ve ilk defa Osmanlı'da ilk defa saray dışı evlilik yaptı. Normalde padişahlar cariyelerle evlenirdi. Cariyelerle. Cariyeler de neredeydi? Sarayın içindeydi. Ama Genç Osman ne yaptı? Gitti sarayın dışından biriyle evlendi. Evet, böylece Osmanlı'da ilk defa saray dışı evlilik yapan padişah oldu. Milli bir ordu kurmak istedi. Bak, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıp milli bir ordu kurmak istedi. Tabi bunu Yeniçeriler öğrenince hemen ne yaptılar? Genç Osman'ı öldürdüler. Genç Osman iyi bir padişah olabilir. Ama demek ki tecrübeli değil. Tecrübeli olsaydı Yeniçeriler onun Yeniçeri ocağını kaldıracağını bilmezlerdi. Ama Genç Osman ne yaptı? Gitti ona buna söyledi. O buna söyledikleri de Yeniçerilere söyledi. Yeniçeriler de evet fırsattan faydalanarak Genç Osman'ı öldürdüler. Hunharca öldürdüler. Evet. İstanbul Yedikule zindanlarında, evet, Akyol boş boğazlık yapmış. Doğru söylüyorsun. Boş boğazlık yapmış. Kime söylemiş biliyor musun Akyol? Karısına söylemiş, karısına, eşine söylemiş.
Bunlar konuşan bile bunlar bile benden zehirci bile ya.
Eşi de gitmiş Şeyhülislam olan babasına söylemiş.
Vallahi. Ben ya bak ben konuşabilirim
Babası da gitmiş Genç Osman'ı sevmediği için gitmiş Yeniçerilere söylemiş.
Bak bunlar konuşan yazar yapıyor.
Yeniçeriler de gitmiş onu Öldürmüş.
Benden daha iyiler ya vallahi. Valla bunlar atanırsa ben atamasam gerçekten kendimi bu balkonda aşağı atacağım, yemin ederim.
Evet, iyi bir siyasetçi değilmiş genç Osman. Şimdi gelelim. Dördüncü Murat. Dördüncü Murat biliyorsunuz Osmanlı tarihinde baskıcı bir padişah olarak biliniyor. Dördüncü Murat. Çünkü baskı ve şiddet uygulamıştır. Yani sorunları baskı ve şiddetle çözmeye çalışmıştır. İstanbul'da içki ve tütünü yasaklamış. Niye? Çünkü adam içki içiyor, sarhoş oluyor, ondan sonra gidiyor, isyanlara katılıyor. Devletin aleyhine konuşmaya başlıyor. Kahvehaneleri kapattı. Çünkü kahvehanelere genellikle kimler gider? İşi olmayanlar gider.
Hocam böyle boş insanlar.
Orada ne yaparlar? Evet, giderler, dedikodu yaparlar. Devletin aleyhine konuşurlar. Örgütlenirler, sonra çıkarlar, isyan ederler. Dördüncü Murat da işte bunu engellemek için kahvehaneleri kapattı. Bir de gece sokağa çıkma yasağı getirdi. Çünkü geceleri karanlık. Eskiden böyle sokak lambaları yoktu. Her taraf karanlık. E şimdi o karanlıktan faydalanarak insanların örgütlenmesini, isyan etmesini engellemeye çalıştı. Belki kısa süreli başarılı oldu ama uzun vadede sorunları çözemedi. Bu dönemde Tarhuncu Ahmet Paşa iyi bir şey yapmış. Evet, Tarhuncu'yu unutmayın, önemli. Tarhuncu Ahmet Paşa sadrazamdır. Bütçeyi denkleştirdi. Devletin gelir ile gider dengesini kurdu. Bütçeyi denkleştirdi ve Osmanlı tarihinde ilk defa bütçeyi denkleştiren, sarayın masraflarını kısan, devlerinin hazineye olan borçlarını alan kişi Tarhuncu Ahmet Paşa'dır. E şimdi Tarhuncu Ahmet Paşa böyle iyi şeyler yapınca bazı devlet adamları bundan rahatsız oldu. Rahatsız olunca gittiler Tarhuncu'yu Yeniçerilere şikayet ettiler. Yeniçeriler de geldi, Tarhuncu Ahmet Paşa'yı öldürdü. Demek ki bu dönemde iyi bir şey yapmanın ödülü ölümmüş. Ölüm. Evet, bu da öldürülmüştür.